Bugün sizlerde yanımda tabii ki de arkadaşım var.
Blocmanga oynayacağız.
Oynuyoruz. Evet.
Ay. Başlayalım.
Hadi başladık.
Bakın arkadaşlar elimde ne var?
Lan sen ne demek şey çıkartırsın? Çabuk uyuyu bana ver.
Ay.
<laughs> Lan o ne? Bu ne ya?
Arkadaşlar bir şey eklendi oyuna. Bakın. Bunu ben yaptım mesela.
Hani o ne? Ne yaptın?
Birleşim.
Nice shot. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bilen abone olsun.
Evet arkadaşlar
Ve abone olmayı unutmayın.
bu ilk videomuz çok heyecanlıyız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın tabii ki de. Bu videoya bir like gelsin.
Lan yatak kapalı değil.
Kapattım.
Bak kapat, ben bilmiyorum ki.
Ay.
Şaka biliyorum oyunu. Oyunu hep oynamıştık.
Evet arkadaşlar.
Lan ben sandık açmadım mı? Açtım mı?
Roblox video bu kanalda Roblox videosu, Brawl Stars videosu ve Blocmanga videoları atacağız.
Sonra Brawl Stars.
Ve her video attığımızda beraber olacağız.
Lütfen abone olun. No please.
Evet.
Hiç hayatımda kanal çekmedim.
İlk videosu ve ilk kanalı.
Evet, ilk kaza çektim.
Benim kanalım da vardı. O kanalı bıraktım ben. Yine gidip abone olup ve videolarımı izleyebilirsiniz. Yekta Baba Uyar.
Benim de. Benim? Bana ne diyecekler?
Senin kanal ismi neydi ya? Ona bakarız.
Demir.
Mehmetcan değil miydi galiba? Benim kanalıma da abone olun. Yekta Baba Uyar.
İlk benimki. Sonra onunki.
2000'kine de abone olun.
Evet ama bana daha çok. Hadi arkadaşlar 2000 gelir mi?
2000 mi?
Evet.
Daha 0 abone var. Bir like gelsin.
Ay 100 like gelsin arkadaşlar. 100 like gelirse.
Kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor.
Siktiriyor. Küfür ettiğim için özür. Ya yürü git terbiyesiz. Vay çıkar vay. Ya yürü git. Var mısın ya? Sen oradan bak vurma.
Oha ne oldu bana?
<laughs> Lan gebersin lanet orası pislik.
Ok atıyordum tam da adama.
Bir tane füzem var, bir tane.
Aa senin de yeni oldu.
Benim 3 tane füzem var, bir elma ve zıp zıp.
Altın var mı sende?
4 tane olur mu?
Olur.
Tamam gel yanıma, kırmızılar bize geliyor. Onun için onların yatağını. Yeşiller de geliyor, çabuk gel, onlar füze.
Sen gel. Sesli koy. Mehmetcan nereye gitti?
Kırmızılardan.
Oğlum gel çabuk.
Şey.
Aşağı düşecektim senin yüzünden.
Sana ne bana ne başlarım babana babana tutun oğlum babana. Vermeyeceğim al sana onları. Lan oha adam gebermiyor, ölümsüz ya. Oh öldü.
Siz ne mısın? Durun ben geliyorum. Aşağı
Lan bende blok yokmuş. Haydi ben kaçar.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Ardından şu an dolaşamıyorum.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Taktıklarım. Ahmet abi yakala. Lan bizim hak gücünü yaptınız oğlum. Aa, oyunu arttı.
Gir hemen.
Bir hemen çekiyor.
Canıma bir şey olmaz. Aksaklık.
Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Onun için bana like atın gene.
İnşallah ölmemişsindir.
Ölmedim. Aynı yerden gene başlıyorum. Ölüyorum ölüyorum. Oyun çekiyor. Yardım et. Oyun çekiyor. Eğilmişim adamlar. Oyun çekiyor. Çabuk gelmen lazım.
Vursana adamları.
Oyun çekiyor. Oyun 5 kişiler. Yardım et. Ama güçsüzler. Çabuk yardıma gel.
Aa, kırmızılar ölmüş ki.
Canım 5.
Sen neredesin?
Kırmızılardayım.
Gel. Gel kırmızılarımıza bakalım.
Dur lan altın verecektim sana.
Gel hadi.
Ha. Çabuk al, adam geliyor.
Allah Allah. Teşekkürler. Tam yetiyor.
Kaç bloğun var?
Bak ben sana elmas vereceğim.
Kaç bloğun var?
Benim mi? Bir sürü.
Ha. Ortaya ben yol çekiyorum.
Gel sana elmas vereceğim.
Ha siktir öldüm.
Al.
Ye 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 ye. Ha gördün mü?
Harekete gel. Al sana elmas.
Sese gel ya.
Al sana elmas.
Eyvallah.
Onunla güçlendirirsin.
Oğlum harekete gel lan.
Bak burada elmas var, gel al.
Bekle, harekete gördün mü?
Sen gel burada elmas topla.
Agi bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey olursa beni çağır, tamam mı?
Blok ver. Acil çabuk acil. Çok da hemen acil.
Niye? Sen orada elmas topla habire.
Mavi bize geliyor.
Tamam. Aa, ortadan geliyormuş.
Ve iki yandan geliyor.
Ne? Acil kaleye gel, acil kaleye gel.
Merak etme dostum, ben ağzını etmezsem merak benden değil koçum.
Ben onları öldürmem.
Dur öldürme, ben öldürmem lazım. Benim hiçbir şeyim yok.
Benim öldürmem lazım. Ben öldüreyim sen al.
Siz bana yol çekiyorsanız biz de size fuck çekeriz. Ok atıyorum.
Ben atıyorum.
Öyle.
Öldü. Aa, orta yolumuz oldu. Oradan yol çek hadi.
Ben gidiyorum ortaya.
Oradan buraya doğru yol çeksin bari.
Ben nereden ne bileyim. Acelem var. Beklemeyi sevmem. Nice shot. Oyun donmuş. Hadi oğlum geber geber dursa. Öldüm. Ha nice shot.
Ne oldu?
Al mavi. Bak şimdi kaçıyorum.
Ben yol çek.
7 elmasım oldu.
Çabuk gel. Yedi elmasınla çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel büyü bas.
3 tane de.
Çabuk gel büyü bas.
Geliyorum.
Ben şurada şundan.
Allah iyi kez yapmış ha.
Bir keresinde ben ne oldu biliyor musun? Gittim.
Yekta o hareketi gördü mü birden?
Tam gittim kule oldum. 2 tane kule verdi.
Oha! Yekta o hareketi gördüm ha. Son anda ölmedim ha.
Evet ya, o hareket neydi?
İşte gücü. Şimdi kuşlarınıza iyi bakın.
Okey. Kral.
Ama ben kaleyi güçlendirmek istiyorum. Aa, artık ezik. Yok baba Joe. Bazı sandığa koyuyorum bazı eşyaları. Bir tane zıp zıp, bir tane blok hafif.
Zıp zıp mı? Zıp zıp. Bundan. Bundan. Zıp zıp aldım.
Lan onları sandığa koy çabuk, yerine azıcık sandığa koy. Öldüğümüz zaman alacağız. Öldüğümüz zaman alacağız, anlıyor musun?
Koydum.
Ben birazcık daha koyayım. Ama sakın alma bir tane füze. Bir tane daha blok. Hafif demir. Bir tane
O.
Birisi geldi mi?
Evet, mavi. Maviler geldi, maviler geldi.
Gelsin. Gelsin.
Dibimizde şu anda.
Ben öldüremem maalesef, benim işim var.
Öldürdüm bir tanesini.
Ben kaleye güçlendiriyorum.
Okçu var, okçu, okçu.
Okçuya gürle gelsin. Okçu artık bize blok atamaz.
Pu. Ama pu dedim, adam öldü.
Yekta demir alsana.
He?
Bedava demir var, alsana.
Nerede bu?
Bak şurada şurada.
Okey.
Ben her zaman çalıyorum.
Aa, bunun altın var mı sende?
Al demir al bak. Yok, bir tane var.
Bana 6 tane altın lazım.
Bir tane.
6 altın lazım bana.
Yekta. Kaleye bir baksana. Yardım eder misin kaleye? Adamsın be.
Bana bir bak.
Hosi.
Bak.
Çabuk gelmen lazım. Acil durum. Gelme gelme hatta.
Ben de altın topluyorum. 3 altın var.
Bir tane.
Bir, ver, ver,
Ha?
ver, ver, ver.
Dur. Ayı sen de göz çıkma gözlülük. Bir şartla veririm.
Tamam, bir tane lazım, bir tane lazım.
Bir şartla.
Sana bir sürü demir veririm.
O zaman hayır. Demir vermezsin. Kaleye benimle yardım edersin. Kaleye güçlendiririz.
Tamam.
Tamam hadi.
Gel sen de.
Ya.
Yine de yardım edeceğim.
Tamam. Kaleyi görmem lazım sen.
Gel işte gel harekete gel dostum. Bu nedir ya?
Önüme kaleye şunu koyma vakti geldi.
Blok versene bana. Şaka verme verme.
Hayır.
Maviler geldi. Hepimizde.
Güm.
Kale geldi. Lan niye bomba atıyorsun? Ben öldürecektim.
Ben koymadım ki. Ben atmadım ki.
Abi ölüyordum.
Ben adım attım.
Abi ölüyordum, yanında varmış. Bana sıkıyor, öldü.
Tamam.
Abi ölüyordum ben.
Bak ben ne yaptım kale? Kale koydum buraya.
Çabuk. Ha?
Kale koydum.
Tamam. Koy koy. Kapat kapat kapat.
Sen de kale al, sen de kale koy.
Gel hemen kapat bir.
Ben kapatıyorum, sen gidip kale al kendine.
Tamam. Alamam ki.
Niye?
Yok.
Demeyelim mi?
Ha 24 alabilirim.
Bazen ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyorum?
2 tane veriyor kale.
Çok iyi. Çok iyi.
Bir kez, iki üç kere bana öyle yaptı.
Kaç kere vermiş? İki kere kaç kere vermiş? Bir tane.
Bir tane verdi bana. Bir de iki kat. Ben kaleleri bir kat daha çekiyorum bak. Daha güçlü olsunlar diye. Mesela bak bir kere kazdılar ya.
Mavi geliyor.
Bir kere daha kazacaklar.
Boş ver. Ama bura kar karışık oldu. Boş ver. Ben bir yer yapayım. Bombayı hafif kırıyorum. Yol kalmadı çünkü.
Ne yapıyorsun?
Yol kalmamıştı mavi.
Öldü.
Hayır geçemiyordum. Yol her kapalıydı. Onun için kırdım.
Bizim adam ölüyor galiba.
Yok attılar.
Ben kaleye güçlendireceğim galiba.
Lan.
Giremezler, ben burayı kapatıyorum.
Ama düzgün kapat. Çekil ben kapatacağım. Çek.
Hayır, ben böyle kapatacağım. İki kat. Bir kat daha çek şimdi oraya.
Yekta ben bir şey yapmak istiyorum. Kır orayı.
Hayır. Sakın size açayım deme.
Abi ben bir şey yapacağım ama yapamıyorum ki.
Niye? Bak çok güzel duruyor.
Lan oğlum ben okçu kulesi yapacağım. Çok güzel yapıyorum ben.
Tamam ya. Ne diyeyim?
Değil mi? Okçu kulesi yapacağım. Çok güzel olacak. Sen bile şaşıracaksın.
Ben de mavilere bakıyorum burada. Ben de okçuluk yapayım bari.
Bir şimdi yeri yapıyorum. Sen oradan bakarsın tamam mı?
Mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor.
Hep daha sonra okçu kulesinden bak tamam mı? Okçu kuleyi yapıyorum. Tamam. Benim de okum var. Sıkıntı yok baba. Şu an nasıldı? Ha böyleydi.
Bu kaç dakika oldu video?
Bitmedi. 12 dakika.
29 dakika. Bu bir el oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bir şey 30 dakika olunca para istiyor biliyor musun?
Gel gel yaptım.
Paralı oluyor.
Ne?
Video. Para vermiyorum sana.
Ya.
29 dakika olmuş. 24 dakika falan. Ya da bu maçı bitirmemiz lazım. Bir tek maviler kalmış.
Ya salak adam ya. Gel gel bak buradan bak. Ya Gökçe Kulesi'nden bak. Al ölüyordum.
Saldırısın.
Gel Gökçe Kulesi'nden bak.
Bak maviler saldırıyor.
Ben bakıyorum.
Sen okçu kulesinden bak.
Ama bana ya geldim. Oku var.
Evet. Mavilere gidiyorum, mavilere gidiyorum.
Tek maviler mi kaldı? Evet.
Evet. Acil gel. Acil gel. Füze alıp gel.
Gelemem.
Füze alıp gelmen lazım.
Gelemem.
Füze alıp gelmen lazım.
Ben zaten. Gelemem.
Şimdi kendimi halledeyim diyecektim ki ölüyordum.
Sen gel.
Ölüyordum çünkü. Ölüyorum çabuk gel.
Ya mavi var. Senden oluşayım. Al. Füze attı ya kaleye. Çabuk gelmen lazım.
Gelemem.
5 kişiler.
25 kişi üçü benim yanımda.
Kaç kaç ben geliyorum.
Niye
Ya bir durayım.
öldürüyorum kendimi?
Diğerinde ben öldüreyim. Ben geliyorum.
Kaleni kırdım.
Tamam kaç ben geliyorum.
Öldürüyorum.
Ya öldürme. Al düştüm. Ya ben öldüreyim ya.
Ne fark ediyor? Bir şey fark etmiyor. Bir kişi kaldı zaten.
Al öldür.
Öldürmüyorum. O bir kişi nerede onu bilmiyorum. Çünkü.
Oh inşallah.
Bir kişi nerede onu bilmiyorum. Aa buldum.
Ya öldürme ya.
Ortada. Söyleyeyim sana. Öldürmüyor. Gitti kendi öldü. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım.
Evet. Gelmedik. Gelmedik. Videoyu kapatıp diğer oyuna geçeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek üzere.
Durun. Şimdi gene video atacağız. İzlersiniz gene.
Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Durun. Ve tekrar izleyin şimdi. Biz şimdi neye gireceğiz İktacığım? Yok boss'a gireceğiz.
Bir dahakine video atacağız. Görüşmek üzere.